Sen duydun mu seçimden sonra Kavaklıdere'de, sonra Datça'da olanları? Önce Kavaklıdere'den geldi. Kavaklıdere Başkanı Mehmet Demir kendisine oy vermeyenleri işbirlikçi, P K K'lı, hain olarak diye nitelendirmiş. Ne kadar ayıptır. Adam gibi belediye başkanlığı yap, milleti kucaklayın. Bu dil yüzünden AK Parti kaybetti. İşte sizin bu diliniz var ya, insanları beğenmemeniz, kibiriniz, işte bu diliniz öfkelendirdi milleti, öfkelendirdi ve oy verdirmedi. Evet, oradan geçiyorum Datça'ya. Datça'da da devir teslim töreninde eski başkan Mürsel Uçar diyor ki, belediye çalışanımın diyor bir M H P'liye, faşist birine diyor başkanım demesini de içime sindiremem diyor. Ayıp. Ha Kavaklıdere'de denmiş, ha Datça'da denmiş. Bu dil, dil, dil. Dil var ya dil. İnsan